Aaron Beats. Big T is on the track.
İngilizce konuşurum, beni anlamazlar. Çok da sikimde sanki onlar. Hepsi birer yalakalar. Birbirlerinin götünü yağlarlar. Yemin ikiye yaptın, söylesene ne oldu? Pus göz kolanı tabii ki de bozdu. Anne rap dinleyen ergen liseli benim. Üçüncü sınıfta zaten ergen liseliyim. Sakin olun, algınızı yıkmaya geldim. Nefretçileri ve yalakaları siktim geçtim. Sıra size geldi göstericiler, sakın kaçmayın. Maaşın ilk günü gösterişinizi yapın. Zengin olduğunu kanıtlamaya çalış. Zenginler fakir gönüller ama buna alış. Çok dostu olanın hayatında çok olur yalakası. Geldi yine onun en iyi dostu veya kankası. Onlar karşı gelirsen karşında olur mafya. Mafya hepsi birer iyi yalaka. Beni tanımadan nefret hadi yaftala. Bana yetişemezsin oğlum, boşuna uğraşma. Hiç uğraşma, hiç uğraşma. Kapalı benim sağım solum. Siz istediğiniz kadar averaj olun. Ama benim sizden farklı yolum. Bana mı karışıyorsun der, bu ne cüret. Kolay yolu seç, sonra sisteme küfret. Senin dinlediğin tüm rapler hebele gübele. Joker alleme fa senin içinde hadi söyle. Ama bilmezsin ki sen gerçek rapi. Senin en iyi dediğin kişiler çakalları koldem. Rap hakkında bir gram bir şey bilmiyorsun. Hep hayatında pop dinleyip durmuşsun. Hadi zaman kaybetmeden işe koyulun. Durmadan götünü yalayın patronun. Eğer bir gün buna sıkılacaksanız kovulun. Benim anlamadığım bir şey var şu anda. Neden gösteriş yapmak isteyenler yalaka olur? Bana diyorsun sürekli pus sen bir dur. Duramam çünkü duracak zaman kalmadı. Patronlar yalakalardan iyi para kazandı. Çünkü durmadan götleri yağlandı. Bu hemen herkesi aydınlatıyor lakin yalakaların kafasında yalanlar hakim. Tamam o zaman ben kafanızı sikim. Söylüyorum herkese gerçekleri. Ama herkes benden nefret etti. Niye mi çok mu zorunuza gitti gerçekler? Hayal ettiğiniz arabalar, kıyafetler ve evler. Söylüyorum gerçekleri, size gelir sert. Bunların en iyi yalakası olmuş onlara mert. Ama bu tüm yalakalar ettiğim parçada pert. Söylüyorum gerçekleri geldiğim günden beri. Aman aman arkamdan geliyor peri. Satamam asla kendi karakterimi 3 kuruş için. Tüm lirikler benim işim. Rapimle hepsini deliyim. Sizin gibileri her zaman siktim geçtim. Bence sevmediğiniz kişilere itaat etmeyin. Öyle bir yol yoksa kendi yolunuzu izleyin. Ve o yolda devam edin. Yeah yeah.